Aracımız Kia ev3. Silecek bakım modunu göstereceğim sizlere. Aracımızın silecekleri kaputa çarptığı için bunun bir bakım modu var. Aynı şekilde aracın arka sileceği arka tarafa gizlenmiş olduğu için müdahale etme şansımız yok. Bu bakım modunu alacağız şimdi. Aracın içine geçiyoruz. Aracımızın kontağını açıyoruz. Silecek kolumuzu bir kere aşağı yönde çalıştırıp daha sonra kontağımızı kapatıyoruz. Silecek koluna basıyoruz aşağı doğru. Aracın ön silecekler ve arka silecek bakım moduna geliyor. Tekrardan işimiz bitince aracın içine gelip tekrardan kontağı açıyoruz. Silecek kolumuzu tekrardan aşağıya tıkladığımız zaman kendi yerine dönüş yapıyor.